Hiçbir yere gidemezsin. Senin gidecek bir yerin yok. Senin evin burası. Hemen geri dön odana. Adımın bir daha kirlenmesine izin vermem. Ah! Şeytanın aklına soktukları için tövbe. Rüya müya görünmeyecek artık. Senin kafanın içini parçalarım. İbreti alem için ikimizi de mahallenin ortasına çıra gibi yakarım.
Feride Hanım.
Anne?
Arkamdan işimi çeviriyorsun benim. Ha? Gidemezsin dedim. Evine geri dön.
Öyle de bir gideceğim ki sen bile şaşıp kalacaksın. Anne.